Bence bugün kanepede yatmaman gerekiyor. Yani bugün olanlardan sonra.
Nerede yatacağım peki? Hayatta olmaz.
Uyumayacağım ben.
Asya, koşturma benim peşimden, hadi yürü.
Onların seni görmemesi gerekiyor. Senin onları değil.
Neden kapıyı kilitlemiyoruz ki?
Bence de. Sabahki vukuattan sonra kitlemen gerekirdi.
Pardon? Neden ben kilitliyorum? Ev senin, oda senin. Yani ben burada sadece kiracı sayılırım. Sözleşmeli personel kontenjanından.
Asya rahat bırak kızını, onlar uyudu anneciğim.
Bana ne? Ben dayıma gideceğim.
Asya her an içeri girebilir. Yani seni bir daha kanepede görürlerse bir daha açıklama da yapamayız.
Ya ne yapabilirim? Zaten bu oda yeterince üzerime geliyor.
Daha dikkatli davranmalıyız.
Yeterince dikkatliyiz zaten.
Ne yapıyorsun?
Kapıyı kilitliyorum. Kimse evli bir çifte kapıların neden kilitli olduğunu sormaz herhalde.
Cevriye Hanım'ın inandığından emin olmamız lazım. Yani diğerleri kurcalamaz da o
Baş başa bir kahvaltı yapalım. Ne dersin? Hani barıştığımızda yalnız kalmak istemişiz gibi.
Olur.
Tamam o zaman. Sen burayı topla, ben de mutfağa gideyim.
Ben.
Evet. Hadi.
Hediye, Ömerler odalarından çıkmadı mı?
Çıkmadılar Müzeyyen Hanım. Bugün kahvaltılarını odalarında yapacaklarmış. Zehra Hanım kahvaltı tepsisini elleriyle hazırladı.
Gerçekten mi? Ya barıştılar ya.
Çok sevindim. Ay içimizden biri huzursuz oldu mu tadımız tuzumuz kaçıyor.
Allah muhabbetlerini arttırsın. Ömer Bey akıllı çocuk vesselam. Bulmuş prensesler gibi su damlasını.
Galiba bitti bu mesele. Beraber kahvaltı yapacağımızı duyunca hepsi inandı.
Sen yemeyecek misin?
Acıkmadım ben. Sonra yiyeceğim.
Belki böyle iştahın açılır. Yani sonuçta bu tepsi dolu giderse inandıramayız. Hadi ye.
1, 2, 3. 3 şekerdi değil mi? Bak. Hatırlıyorum.
Ne var ki bunda? Sen de normalde şekersiz içiyorsun. Canın sıkkınsa tek şekerli. Sinirliyken de gün boyu kahveyi tercih ediyorsun.
Nasıl yani? Gerçekten ben böyle mi yapıyorum?
Peki şimdi ne yapacağız? Yani bundan sonra.
Mutlu gibi davranacağız. Yani birbirini seven, anlayan karı koca gibi.
Tamam. Olur.
Hadi başla.